Ha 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 ha. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pegasus'la V S atacağız. Ee, ilk V S'mizi B ile atacağız. Şu B'nin özelliklerini seçelim. Hemen. Tamamdır. Hazırıma basıyoruz. Hemen oyunumuza geçiyoruz.
So many specimens to discover.
Aslında uzaktan atanlar da pek iyi değilim ama daha çok yakın yakın mesafelerde daha iyiyim. Bundan sonraki V S'mizi de sekiz bitle atacağız. Oy!
Of the ecosystem.
Ya benimki niye o kadar gitmedi?
Let's go explore.
Şu uzaktan kullanan atanları var ya hiç.
Mind your own beeswax.
Baksana.
System. Let's go explore.
Hiç şansım yok yani.
Hope you like bees.
Biliyorsunuz bu beş gün olması lazım. beş gün sonra Brawl Pass yenileniyor. O zaman yine madalyaları toplayıp kutu açılımlarına devam edeceğiz tabii ki. Olmazsa olmazı. Şansımız da yaver zaten. Bir Mortis, bir Piper'ın aksesuarı. Bakalım bir dahaki kutumuzda ne çıkacak.
Be more annoying.
Çok iyi. Ama hala yeniliyorum. İşte bu kadar. Şimdi kalan on üç saniyede saklanma vakti. Bir dahakinde sekiz bitle. Hemen sekiz bitimizi alıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar yukarıda. on üç bin kupa. Çok fazla yükseltemedim çıktığımızdan beri. Çünkü fazla mağlubiyet alıyorum. Random girdiğim için.
Yine kaybedeceğim herhalde bu sekiz biti. Çok iyi. Ama sen niye onu yıktın? Niye onu yıktın? Biraz can doldurtayım. Ondan sonra aksiyona devam. Ah be, o canla. Bakın taktiği izleyin arkadaşlar. Taktik işe yaramadı. Normalde oraya ışınlanacaktım yaydan atıp. Ama işe yaramadı. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Maalesef. Şunu... Ah, çok uzamıştı. Şarjımız yine bitiyor ya. O bildirim gelmeseydi. Bildirim yüzünden öldüm ya. Kaybettim. sekiz bitte kaybettim. Neyse. Şimdi sekiz bitin mağlubiyetini Rico ile telafi edeceğiz. Mecbur. Tamamdır. Hazırımızı verdik.
Let's go. Wow.
Yine kaybettim ya.
Teamwork for the win. You hurt me.
Çok iyi. Güzel.
Domination mode engaged.
Tamam. Tamam.
Ow, I
Aa! Hep bu şanssızlık, hep bu şanssızlık.
Go
Neredesin? Hadi hadi toplar, hadi toplar.
Just a regular day at the office. Why did you do that?
Ya şu camdaki adamı öldüremedim bir ya. Hele şükür.
Why?
Hayır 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 hayır, tutturamadı, çok iyi. Çok iyi hızlandım. O da hızlandı ama. Güzel be.
Must have hurt.
Hemen şöyle ultiyi ağzının ortasına yapıştıralım.
Domination mode engaged.
Ağzının ortasına. Bunu da yedi. Çok iyi ya. Ama genel olarak
Why hacker?
güzel. Çekişmeli bir maçtı genel olarak. Şimdi son maçımızı, dördüncü maçımızı Primo ile atalım. Primo nerede? Ayı Primo. Buradaymış. Hazırımı verdim. Dedim ben size arkadaşlar, yakın mesafede yumrukların konuştuğu mesafelerde çok iyiyimdir. Uzak mesafelerle işimiz olmaz bizim. Anlatabiliyor muyum? Kardeş. Ah be. Arkadaşlar bu V S'lerin, bu kutu açılımlarının devamlı gelecek tabii ki. Oradan nasıl uçtun ya? Çok iyi. Uçmadan. Uçmadan hemen hallettim işini. Şunu da ye, şunu da ye. Sen de şunu ye. Bitti. Finish.
Can doldurmadan geldim. Hadi yan, hadi yan. İşte bu kadar. Arkadaşlar yumruk bunlar, yumruk. Dazlak yumruğu yedim mi? Yan. Yine kaybediyorum ya. Tahmin gücü gitti. Kaybettim. Hadi on saniyede, on saniyede, on saniyede işini bitirebilir miyim? Ah, kaybettim ya. Kazandığım maçı verdim ya. Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı gelecek. Takipte kalın, beklemede kalın. Bir de like atın. Hadi görüşmek üzere.